Giriş sekmesinde bulunan paragraf grubunun anlatıldığı video serisinin ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde paragraf grubunda yer alan gölgelendirmeyi, kenarlıkları ve aşağı ok tuşuna bastığımız zaman satır ve sayfa sonu seçeneklerini inceliyor olacağız. Satır ve sayfa sonu seçeneklerinde sayfalandırma başlığı altında tek kalan satırları önle. İsterseniz bu işaretliyken ne oluyor, işareti kaldırdığımızda ne oluyor onu görelim. Durum çubuğuna baktığınız zaman toplam bir sayfaya sahip olduğumuzu görüyoruz. Sayfa sonuna kayan çubukla indiğiniz zaman paragraf sonunda Enter tuşuna bastığınız zaman ilk sayfamızda yeri olmadığı için otomatik olarak iki numaralı sayfayı gördüğünüz gibi durum çubuğunda yarattı. Biz tekrar ilk haline geri dönersek onun için sol üstte bulunan geri al yazılan butonuna bastığımız zaman ilk duruma dönmüş oluyoruz. Şimdi sayfaları tanıdığımıza göre artık tek kalan satırları önle ne anlama geliyor? Çok rahatlıkla uygulamada görebileceğiz. Son paragrafın başına gelip Enter tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi paragraf otomatik olarak ikinci sayfaya geçti. Durum çubuğundan da bunu görebiliyoruz. Toplam iki sayfamız var ve biz şu anda sayfa ikideyiz. İşte bunun sebebi tekrar ok tuşuna bastığımız zaman satır ve sayfa sonunda tek kalan satırları önle dendiği için isterseniz bu işareti kaldıralım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi işareti kaldırdığımız anda paragrafın ilk iki satırı birinci sayfada, son satırı ikinci sayfada yer aldı. İşte sebebi artık bu seçenek seçili olmadığı için paragrafın ilk iki satırını birinci sayfada tutabiliyor. Fakat bunu seçtiğiniz anda tek kalan satırları önüne adı üzerinde herhangi bir satırın tek kalmasına izin vermeyeceği için bakın bizim örnekte aşağıya bakarsanız bir tane satırımız yalnız kalmış durumda. Buna izin vermeyeceği için ben tamam tuşuna bastığım zaman bu üstteki birinci sayfada yer alan iki satırı da aşağıya indirecek. Tekrar tamam diyorum. Gördüğünüz gibi aşağıya indirdi. Yapılanları geri alalım.
İkinci komutumuz ise sonraki ile birlikte tut. Bunu görmek için bu sefer sondan ikinci paragrafın başına tıklıyorum. Bu seçenek aktif iken, yani sonraki ile birlikte tut aktif iken tamam dediğim zaman paragrafın başında Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi hem son paragrafı hem de sondan bir önceki paragrafı ikinci satıra itti. Halbuki birinci sayfada yerimiz vardı. Dolayısıyla ikinci sayfada bunların yer almaması gerekiyordu. Fakat biz seçeneklerde sonraki ile birlikte tut dediğimiz için sondaki paragraf ikinci satıra gittiğinde bu seçenekten dolayı bu paragrafı da ikinci sayfaya itti. İsterseniz sonraki ile birlikte tut seçeneğini kaldıralım. Tamamı basalım. Gördüğünüz gibi sondan ikinci paragraf birinci sayfada yer aldı. Kesinlikle ikinci sayfaya gitmedi. Sanıyorum tek kalan satırları önle ve sonraki ile birlikte tutun ne işe yaradığını öğrenmiş oldunuz. Satırları birlikte tut komutu ise tekrar yapılanları geri alalım. Geri al butonuna basıyorum. Şu anda ilk haline geldi. Son paragrafın üzerinde tekrar tıkladım. Gördüğünüz gibi kursör son paragraf üzerinde yanıp söndüğü için artık yapılacak işlemlerden sadece bu paragraf etkilenecektir. Aşağı ok tuşuna gittiğimde bu sefer satırları birlikte tut seçeneğini aktif ediyorum. Tamama bastım. Son paragrafın başında Enter tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi paragrafın tamamını ikinci sayfaya aldı. Bunun sebebi paragrafı oluşturan satırları birbirinden ayırma dediğim için otomatik olarak üç tane satırımız da aşağıya inmiş oldu. İsterseniz o seçeneği pasif yapalım. Bakın bu seçeneği pasif yapıp tamam dediğim an zaman gördüğünüz gibi paragrafın oluşturan ilk iki satır birinci sayfada yer aldı. Üçüncü satır ise ikinci sayfada yer aldı. Tekrar geri al butonuyla yapılanları geri aldım. Bir diğer seçeneğimiz ise önce sayfa sonu.
Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi önce sayfa sonu dediğim için bunun anlamı bu paragraftan önce mutlaka sayfa sonu gelmeli. Dolayısıyla buradaki paragrafı ikinci sayfanın başına aldı ve kendisinden önce gördüğünüz gibi birinci sayfanın sonu geldiği için işlemi başarıyla gerçekleştirdi. Tekrar geri al butonuna bastığım zaman bu sefer isterseniz ikinci, sondan ikinci paragrafın e, seçerek aynı işlemi gerçekleştirelim. Tekrar önce sayfa sonu diyorum. İkinci paragrafın başında. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi hem son paragrafı hem de biraz önce seçmiş olduğum paragrafı, yani sondan ikinci paragrafı, her ikisini de ikinci sayfaya aldı. Bunun sebebi de burada önce sayfa sonu dediğim için bu paragraftan önce sayfa sonu gelmeli. Bu paragraftan önce birinci sayfanın sonu geldiği için bu paragrafı aşağıya aldı. Dolayısıyla iki paragrafta ikinci sayfada yer aldı. Bu seçenekler şundan önemli. Bazen yazılarınıza başlık veriyorsunuz. Örneğin başlığınız birinci sayfada kaldı. Ona ait yazılar ikinci sayfada kaldığı zaman görsel açıdan bir bütünlük sağlanmayacağı için tavsiye edilmeyen bir durum olacaktır. İşte siz bu seçenekleri aktif ederek aynı sayfada başlıkların ve yazıların olmasını otomatik olarak sağlayabiliyorsunuz ve görsel olarak istenen, arzu edilen bütünlük sağlanmış oluyor. Dolayısıyla bazen aşağı ok tuşuna bastığınız zaman satır ve sayfa sonundaki bu dört ayardan herhangi birileriyle veya birden fazlasıyla oynamanız, değiştirmeniz gerekebilir. Biz tekrar işaretimizi kaldırdık. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi o özelliği kaldırdığımız için paragrafları ikinci, sat, ikinci sayfadan tekrar birinci sayfaya geri aldı. Paragraf grubunda yer alan diğer bir komutumuz ise gölgelendirme. İlk paragrafımıza gölgelendirme uygulayalım. Renk olarak da sarı seçelim. Gördüğünüz gibi yaptığı şey paragrafın arka zeminini istediğimiz rengi atamış oldu. Bu sayede paragrafa dikkatinizi çekmiş oluyorsunuz. Okuyanların, bakanların sayfaya bu paragrafa dikkat kesilmelerini sağlamış oluyorsunuz. Şu aklınıza gelebilir. Biz bunun aynısını yazı tipinde metin vurgu renginde yapmıştık. İsterseniz ikisi arasındaki farkı görelim.
İkinci paragrafı seçtim. Metin vurgu renginden sarıyı seçtim. İkisi arasındaki fark temel olarak şu. Metin vurgu rengi sadece kelimelerin arkasını istediğiniz renkle işaretler. Burada gördüğünüz gibi cümlelerin, yani satırların arası beyaz kaldı. Dikkat ediyor musunuz? Bakın. Satırların arası beyaz. Neden? Çünkü metin vurgu rengi sadece yazıların arkasını doldurduğu için satırlar boş kaldı. Buna karşılık paragrafta gölgelendirmeyi seçtiğim zaman dikkat ederseniz sadece yazılar değil, aynı zamanda satırların arasında istediğim renge atamış oldu. Bu sayede ikisi arasındaki temel farkı görebiliyorsunuz. Metin vurgu rengi sadece metinlerin arkasını işaretler. Buna karşılık paragraftaki gölgelendirme ise sadece metinleri değil, aynı zamanda o e, satırlar arasındaki boşlukları da istediğiniz renge atamış olur. Böylece daha e, geniş bir alanı renklendirmiş oluyorsunuz paragraf grubuyla. İkinci temel fark ise metin vurgu rengine gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi on beş tane renk kullanabiliyorsunuz. Bunların dışında herhangi bir renk kullanamazsınız. Buna karşılık gölgelendirmede ise tema renklerini kullanabiliyorsunuz, standart renkleri kullanabiliyorsunuz veya tüm renkler deyip özel kısmından R G B H S L renk uzayında kullanabiliyorsunuz. İkinci büyük fark da renk sayıları tamamen birbirinden farklı. Üçüncü önemli özellik ise kenarlıklar kısmına gittiğiniz zaman en altta kenarlıklar ve gölgelendirme başlığı var. Sağ taraftaki gölgelendirme tabından siz isterseniz desen de uygulayabiliyorsunuz. İsterseniz desen uygulayalım. Örneğin bu deseni seçelim. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi arka tarafı sadece renklendirmedim. Aynı zamanda bir desen oluşturma şansına sahip olabiliyorsunuz. Bunu metin vurgu rengiyle yapamazsınız. Temel üç fark ikisinin arasında bu.
Tekrar bunu kaldırmak için renk yok demeniz yeterli. İkinci paragrafı seçtim. Renk yok dedim. Renklendirmeyi sildik. Bir diğer komutumuz ise kenarlıklar komutu. İlk paragrafımız seçili. Alt kenarlık dediğimiz zaman gördüğünüz gibi paragrafın altına kenarlık yapıyor. Üst kenarlığı seçtiğim zaman seçmiş olduğum paragrafın üstüne kenarlık uyguluyor. Sol kenarlık dediğimiz zaman paragrafın soluna, sağ kenarlık dediğimiz zaman ise paragrafın sağına kenarlık uygular. Dış kenarlıklar dediğimiz zaman gördüğünüz gibi paragrafın her bir kenarına kenarlık uygulamış oluyorsunuz. İsterseniz kenarlık yok diyerek bu kenarlığı kaldırabiliyorsunuz. Tek bir paragrafı uygulayabileceğiniz gibi burada gördüğünüz gibi iki tane paragrafı seçtiğimiz zaman alt kenarlık, üst kenarlık, sol kenarlık, sağ kenarlık, tüm kenarlıklarla dış kenarlıkların arasındaki temel fark, dış kenarlık sadece dışına uygular. Tüm kenarlıklarda hem dışına hem de paragrafları ayıran satıra uygular. Gördüğünüz gibi tüm kenarlık dediğim zaman hem dışına uyguladı hem de paragrafları ayıran satıra kenarlık uygulamış oldu. Tekrar kenarlık yok dediğimiz zaman iptal etmiş oluruz. İç kenarlık ise paragrafları ayıran satıra uygulamış olursunuz yine aynı şekilde. İç yatay kenarlık dediğiniz zaman kenarlığı sadece yatay, bakın iç kenarlıkta hem dikey yapabiliyorsa hem yatay hem dikey uygulayabiliyor. Bizim örneğimizde sadece yatay uygulayabiliyor. İç yatay kenarlık dediğiniz zaman sadece yatay uygular. Bakın sadece yatay uygulamış oldu. İç dikey, e, dikey kenarlık paragrafına uygun olmadığı için bunu uygulamıyor. Bir de kenarlık yok dediğimiz zaman örneğin herhangi bir satırın başına geldiğiniz zaman yatay çizgiyi seçtiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi satırı aşağıya alıyor ve satırın hemen yukarısına yatay bir çizgi çekiyor.
Diyeceksiniz ki ya biz zaten bu çizgiyi iç kenarlık dediğimiz zaman çekebiliyoruz. Bunların ikisi arasındaki fark nedir? Temel fark şu. Tümünü göster komutunu aktif ettiğimiz zaman paragraf sonlarını gösteren işaret ekranda belirdi. Gördüğünüz gibi yatay çizgiyi aynı zamanda bir paragraf olarak algılıyor. Gördüğünüz gibi yatay çizgi aslında bir paragrafın bir parçası değil, tamamen başlı başına bir paragrafı oluşturuyor. Sol üstten geri al komutunu çalıştıralım. İsterseniz şimdi de iç yatay kenarlık diyelim. Bunun için iki paragrafı seçmemiz gerekiyor. İç yatay kenarlık dedik. Şimdi tümünü göster komutunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi yatay çizgi kendine ait bir paragraf değil. Alttaki ikinci paragrafın bir parçası. İkisi arasındaki temel fark bu. Kenarlık yok dediğimiz zaman kenarlıkları kaldırmış oluruz. Tekrar ilk paragraf seçili durumda. Tablo çiz ve kılavuz çizgilerini göster. Tablolarla alakalı bir konu. Biz tablo kısmını ekle sekmesi altında başka bir başlıkta göreceğimiz için bu dersi daha sonra işleyeceğiz. Kenarlıklar ve gölgelendirmeye geldiğiniz zaman kenarlıkları renk bazında ve kalınlık bazında belirleyebiliyorsunuz. Sadece kenarlığın rengini, genişliğini değil, aynı zamanda stillerini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ayar kısmında yok dediğimiz zaman hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi kenarlık eklemiyor. Kutu dediğiniz zaman dört tarafına çizgi çekiyor. Hangi çizgiyi çekiyor? Bakın stil kısmında seçili olan çizgiyi çekiyor. Gölgelendirme dediğiniz zaman hem alttan hem de sağ taraftan gölgelendirme uyguluyor. İsterseniz tamam diyelim. Gördüğünüz gibi sağdan ve alttan gölgelendirme uygulamış durumda. Biz tekrar yok diyelim. üç boyutlu yapabiliyorsunuz çizimleri veya tekrar yok diyelim. Özel diyebiliyorsunuz. Özel dediğiniz zaman bakın Hemen yazı metnimizin solunda ve aşağısında kutular var. Örneğin üstteki kutuya bastığınız zaman gördüğünüz gibi üstten çizgiyi çeker. Hemen onun altındaki kutuya bastığımız zaman alttaki çizgiyi çeker. Soldaki kutuyu tıkladığınız zaman soldan yazıya çizgiyi çeker. Sağdakini tıkladığınız ise sağdaki çizgiyi çeker. Bu dört tane kutunun anlamı gördüğünüz gibi çerçeveyi oluşturmak. İstediğiniz zaman çerçevenin tamamını yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin sağ tarafını iptal etmek isterseniz tamam derseniz gördüğünüz gibi sağ tarafı çizilmemiş oluyor bu şekilde. Tekrar kenarlıklara gittim. Yok dedim. Stil kısmı özellikle incelemenizde fayda var. Gördüğünüz gibi çok fazla stil var kullanabileceğiniz. Örneğin bu stili seçelim. Bunun rengini ayarlayabiliyorsunuz. Eğer kalınlık imkan veriyorsa daha değişik genişlik seçenekleri olasıysa onları da değiştirebiliyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman gördüğünüz gibi stil ve renk tamamen farklı bir halde yazınızda oluşturabiliyorsunuz. Biz tekrar yok dedik. Örneğin buradan şöyle bir algoritma da yapabiliyorsunuz. Üst tarafı olsun, alt tarafı olsun, sol tarafı olsun. Siz sağ tarafı da farklı bir stilleme yapmak istiyorsunuz. Bu stili seçtik örneğin. Bunun rengi de kırmızı olsun. Sağ tarafı çiz dediğiniz zaman gördüğünüz gibi seçmiş olduğunuz stili, rengi sağdaki çizgiye uygulamış oluyor. Tamam dediğimiz zaman bu şekilde gördüğünüz gibi karışık bir stilleme ve renklendirme de oluşturabiliyorsunuz. Sadece tek kenar değil, dört kenarı için farklı bir stil ve farklı bir renk oluşturabilirsiniz. Tekrar yok dediğimiz zaman tamam dedim. Sadece paragrafın tamamını değil, seçmiş olduğunuz metne de uygulayabiliyorsunuz. Örneğin nasıl yazıda giriş, gelişme, sonuç bölümleri varsayı çerçevelemek istiyorsunuz. Tekrar kenarlıklar ve gölgelendirmeye gittik. Bakın burada uygulama yeri önceden sadece paragraftı. Şimdi metin de geldi. Neden? Metini seçtiğimiz için. Artık stil kısmından bunu seçtim. Renklendirme olarak kırmızı dedim. Kalınlık olarak bunu seçtik. Tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi paragrafa değil sadece seçmiş olduğunuz metne kenarlıklar uygulamış oluyor.
Bunu iptal etmek için tekrar yazımızı seçtik. Kenarlıklar ve gölgelendirme dedik. Yok dedik. Bu şekilde yaptığınız şeyi iptal edebiliyorsunuz. Tekrar kenarlıklar ve gölgelendirmeye gittiğimiz zaman kutuyu seçtik. Stil olarak noktayı seçtik. Bakın burada uygulama yeri paragraf ve altında bir seçenekler kısmı var. Seçenekler kısmına gittiğiniz zaman çizeceğiniz çizgilerin metinden uzaklıklarını buradan belirleyebiliyorsunuz. Örneğin metinden uzaklığı üstten dört nokta olsun, alttan dört nokta olsun, soldan sekiz, sağdan sekiz olsun diyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman gördüğünüz gibi artık kenarlıklar belirlemiş olduğunuz nokta cinsinden, değerler cinsinden metinden uzaklaşmış oluyor. Tekrar kenarlıklara gittik. Seçenekler kısmından bunu eski haline getirebiliyorsunuz. Eski değerleri bir bir, dört dört. Evet, kenarlık yok diyerek bunu iptal edebiliyorsunuz. Bir, bir diğer önemli özellik ise sayfanıza kenarlık uygulamak. Bunun için kenarlıklar ve gölgelendirme kısmını tekrar aktif ediyorum. Buradan sayfa kenarlığını seçiyorum. Karşınıza gelen ekrandan artık sayfanıza kenarlık uygulayabilirsiniz. Ayarlar kısmından kutuyu seçtim. Stil kısmından örneğin bu stili seçelim. Renklendirme olarak kırmızı uyguladık daha net görmek için. Genişlik kısmında istediğiniz genişlikleri atayabiliyorsunuz. Tamam dediğiniz zaman gördüğünüz gibi artık paragrafı değil sayfanıza kenarlık uygulamış oluyorsunuz. Tekrar sayfa kenarlığa gidip örneğin sağdaki kenarlığı kaldırıp buraya farklı bir kenarlık stili uygulamak isteyebilirsiniz. Örneğin bu stili seçtim. Renk olarak da yeşili seçtim.
Daha sonra da boşluk kısmına gelip mouse'un sol kliğiyle hattı tamamlayabilirsiniz bu şekilde gördüğünüz gibi. Veya tekrar buraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi siliniyor. Tamamlamanın diğer bir yöntemi ise burada gördüğünüz çerçeveye bastığınız zaman sağ taraf solda seçmiş olduğunuz stil ve renkle tamamlanmış olur. Tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sayfamıza istersek farklı kenarlarına farklı stiller uygulayabilirsiniz bu şekilde. Bir diğer ayar yeri ise yapabileceğiniz önemli ayar yerlerinden biri ise stil değil de resim uygulama olayı. Tekrar yok seçeneğini aktif ettik. En altta gördüğünüz gibi resim seçeneği var. Burada çeşitli resimler var. İsterseniz bunlardan uygun olanları sayfanızla donatabiliyorsunuz. Örneğin şu olabilir. Tamam dediğimiz zaman artık gördüğünüz gibi resimlerle, düz çizgilerle sadece değil, aynı zamanda alternatif olarak resimlerle de sayfanızı dikkat çekici hale getirebiliyorsunuz. Sayfa kenarlığına gittik. Buradan isterseniz renkleri değiştirebilirsiniz. Genişlikleriyle gördüğünüz gibi nokta bazında oynayabilirsiniz. İsterseniz burada bir de seçenekler kısmı var. Seçeneklere gittiğiniz zaman kenar boşluğunun üstten, alttan, soldan ve sağdan ne kadar uzaklıkta olacağını belirliyorsunuz. Uzaklık neye göre olacak diyorsanız sayfa kenarına göre. Örneğin buradaki yirmi dört değerleri sayfanın şu gösterdiğim, bakın mouse'la işaret ediyorum, gösterdiğim kısmından uzaklığını temsil eder. Oradaki yirmi dört nokta örneğin şu kısımdan yirmi dört nokta uzaklıkta, şu kısımdan yirmi dört nokta, yine aynı şekilde şu kısımdan yirmi dört nokta uzaklığı ifade eder. Fakat bu uzaklığı kenarlara göre değil de metne göre de verebilirsiniz. Tekrar seçeneğimize gidersek sayfa kenarlarını seçtim. Seçenekler kısma gittiğimiz zaman ilgili uzaklık kısmından bakın bir de metin seçeneği var. Artık metini seçersek, tamam dersek, tekrar tamam dersek gördüğünüz gibi Çizmiş olduğu kenarlığı metne göre artık nokta sayısını belirlemiş oluyor. Biraz önce dikkat ederseniz sayfanın en dışına göre uzaklığı belirlemişti. Biz metin seçeneğini aktif ettiğimiz için artık uzaklıklar metne göre ayarlanmış oluyor. Tekrar gölgelen sayfa kenarlığına gittiğimiz zaman uygulama yeri gördüğünüz gibi tüm belge veya bölüm bazında da sayfa kenarlıklarını uygulayabiliyorsunuz. Bu da kullanabileceğiniz güzel özellikler. Özellikle resimler kısmından daha değişik resimler var. Buna uygun, e, projenize uygun resimlerle örneğin bunu seçebilirsiniz. Tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, daha da güzel kenarlıklar uygulama imkanınız var. Bu dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu tür eğitimlerin devamına katkıda bulunmak istiyorsanız bu videoyu beğenebilir, arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalıma abone olmayı değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.